Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Hilal'le, yani kardeşimle birlikte körebe oynayacağız Hilal'le birlikte. Ve şimdi ilk önce Hilal benim gözümü bağlayacak arkadaşlar. Hilal benim gözümü bağlasın. İlk önce ben körebe olacağım. Bu odada oynuyoruz. Hilal şimdi gel. Benim gözümü bağla ilk önce bir. Arkadaşlar Hilal benim gözümü bağlıyor şu an. Arkadaşlar kamera yine bende olacak. Hilal'in bağlamasını bekliyoruz. Arkadaşlar Hilal şu an bağladı. Arkadaşlar körebe başladı. Hilal'ı arıyorum şu an. Arkadaşlar yakaladım Hilal'i. Ve şimdi arkadaşlar şimdi Hilal ben çıkarttım. Arkadaşlar şimdi de Hilal bağlayacak gözünü. Bağla. Arkadaşlar 7 abone olduk. Siz de desteklerinizle sürdürebilirsiniz. Destek bekliyoruz sizden. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Abone olursanız ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.